Federasyon bunun gibi insanlarımızı nasip eder ve sayılarını artırır.
O okulda okuyanları Allah buna benzetsin.
Amin inşallah. Onlar da onun, evet, bizim de inşallah.
Onların faydalı İnşallah.
Yani biz
Şenel Bulut, Bulancak İlçe Milli Eğitim Müdürüyüm. Bugünkü programın yapılış sebebi Bulancak Ahmet Kaptan Fatoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin arsasını bağışlayan merhum Kaptan Ahmet Fatoğlu'nu anmaktır. Merhum Ahmet Kaptan Fatoğlu mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. İlçemizin hayırsever iş adamlarından, vatandaşlarından biriydi. Okulumuz için çok güzel, geniş bir arsa bağışladı. Bugün bu okulumuzda onlarca öğrencimiz okumakta. Her birinin rehberi Kaptan Ahmet Fatoğlu'dur. İnşallah tüm öğrencilerimiz onu örnek alacak, onun yolundan gidecek, onun gibi başarılı olacak, onun gibi vatanına, milletine, ilçesine hizmet edecektir. Ben tekrar Kaptan Ahmet Fatoğlu'na ruhu şad olsun diyorum, mekanı cennet olsun diyorum, ailesine, yakınlarına sağlık, sıhhat ve afiyetler diliyorum.
Süper. Süper ya. Harika bir şey.
Gemi birebir aynısı ya.
Allah razı olsun.
Adı da yazıyor Ahmet Fatoğlu diye.
Harika ya.
Lazım mı size ayak? Ayak uygun mu?
Ayak olursa iyi olur ya.
Rahat. Hazır ol. Saygı selam dur. Rahat. 20. Al.
Yavaş dikkat et, düşmeyelim.
Senin daha götürmüyor. Senin arkada alttakisi var mı?
Masa mı?
Tamam, tamam.
Aç bunu. Beyaz. Beyaz mı? Kurucumuz Ahmet Fatoğlu'nun vefatının 19. Yılı nedeniyle kabri başında okul öğrencileri ve Bulancak'tan eşrafın katılımıyla belediye başkanımızın ve diğer misafirlerin katılımıyla anma töreni yaptık. Bu anma törenini mütakip okula kendi adını taşıyan Ahmet Fatoğlu isimli geminin maketini hediye ettik.